Zeliha Akıllı Şişe, kızımız buraya geliyor. Zeliha Akıllı. Sene 2012. Evet. Şimdi bakalım, bu kızımızın Bu senenin kızlar grubunda şampiyonumuz Zeliha Akıllı. Evet, ailesini tebrik ediyorum, kızını tebrik ediyorum. Evet. Şimdi bakalım, bu kızımızın duygularını bir alalım bakalım, bana nasıl bir duygu bu birinci olmak, çeyrek altın almak.
Anlatamayacağım bile. Beni buraya gönderen ilk başta babama, anneme çok teşekkür ederim. Beni bugüne getirdikleri için size çok teşekkür ederim.
Evet, ben de bu kızımızı tebrik ediyorum, ailesini tebrik ediyorum. Bu kızımız da İmam Hatip'e yazıldı, inşallah Teala gelecek. Benim okullarımda görev alacaktır, hizmet edecektir. Şimdiden kalan hayatında başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. Evet. Evet, müsaade ederseniz bugün altın takmak istiyorum. Evet, kızımıza. Evet, tebrik ediyorum, sağ olun. Tebrik ediyorum, kızım, alın mı? Bu senenin erkekler şampiyonu Mehmet Şah.
İkinci olarak Ya Muhammed diye diye adlı ilahini seslendirmesi için Zeliha Akıllı kardeşimizi sizlerle baş başa bırakıyoruz.
Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye, selam götürün Nebiye. Bulut geçer katar katar, yiğitlerimde gözü yaşım var. Varıp Medine'ye yar, ya Muhammed diye diye.
Kızımızı yerine alıyoruz, teşekkür ediyorum. Ve saygılar, selamlar.